بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي الكباش يتم شرائها تبع جمعية خير. الله يجزيكم كل خير إن شاء الله. أضاحي للأيتام والمضطهدين والمساكين إن شاء الله في عيد الأضحى، تسلم يوم العيد إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم، زادكم فضله، آمين.
Kurban deyip geçmeyin. Kurban insanın takvasının göstergesidir. Aleyhisselatü vesselam Kurban Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda öldüğü sene yüz tane deveyi Allah'a kurban etmiştir. altmış üç tanesini kendisi kesmiştir. Yorulduktan sonra Ali radıyallahu anhu'ya bırakmıştır. O yüzde tamamlamıştır hayvanları kesmeyi. Allah'ın peygamberi elinde var olan bütün malla Allah'a daha çok kurban etmenin derdindeydi ve daha güzellerini kurban etmenin derdindeydi. Keşke elimizde imkan olsa da gücümüz yetse de yüzler binler Allah'a kurban edebilsek. Hayvanların en güzellerini gidip ahırlardan seçebilsek, en büyük paraları Allah için harcayıp Allah'a kurban edebilsek.